Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Larry'i on beş seviyeye basıp maçlar gireceğiz gençler. Gerçekten şöyle hemen ben bir profilimi göstereyim. Oyunu bir buçuk senedir oynamama rağmen ilk yapacağım on beş seviye karakterim Larry olacak. Ee, bunu zaten hep hissediyordum. İlk yapmak istediğim, e, fulllemek istediğim, on altı seviye yapmak istediğim karakter Larry. Çünkü hem atak karakter, çevik karakter, e, aynı zamanda da sinsi karakter. Yani tam benlik bir karakter. E, o yüzden bugün de birkaç tane sandık açtım ve görüyorsunuz ki param iki yüz on dört bin oldu. Ben de bunun sebebine, yani bunun şerefine, e, hemen Larry'i on beş yapmak istedim. Ama dedim ki videoyu çekeyim abi, hem bizim, e, ta-, benim takipçilerim de görsün. E, bu mutlu anı hep beraber yaşayalım. Sonra bakalım işte hasarında ne gibi artışlar olmuş, canında, pasifinde, aktifinde ne gibi artışlar olmuş. Hepsini maçta tek tek değerlendiririz. E, Larry'i on beşe birazdan basarız ama şunu söylemek istiyorum. Gençler, en son attığım video, e, normalde webcam'liydi. Ben bunu açıklar, e, açıklama kısmına yazdım, yorumlar kısmına yazdım. Hala okumadan, e, yazan arkadaşlar olmuş. Şey yazmışsınız işte genelde, abi işte resmini gördüm, kapak fotoğrafında heyecanlandım, webcam geliyor diye. Aslında o video webcam'li çekildi. Ama işte ben de dediğim gibi webcam'e, e, hiçbir, e, tecrübem olmadığı için veyahut da bilgisayardan hiç video çekmediğim için birkaç tane yanlış şeyler yapmışım. Yani benlik bir hata var. Benim yüzümden de o webcam iptal oldu. Bu videodan sonra büyük ihtimal videolar webcam'li gelecek. Yalnız şunu söyleyeyim. Ee, Brawl Stars gelecek abi. Zooba da gelmeye devam edecek. Onun yanında bir ekip kurmayı düşünüyoruz. Ekibin ismini şimdi vermeyeceğim. Olursa zaten videoda görürsünüz. Ee, o ekiple Among Us oynayacağız, Fall Guys oynayacağız gibi gibi yeni çıkan bütün oyunları oynayacağız. Ee, bu da aklınızda kalsın. Bu da belki olur da webcam'siz son videomuz olur. Bundan sonra inşallah webcam'li videolar çok güzel bir şekilde gelmeye devam edecek. Abi bakın on dört seviyede sağlığı on sekiz bin yüz doksan iken, e, artı dört bin beş yüz kırk yedi sağlık geliyormuş. Hasarı on dört seviyede iki bin beş yüz yüz iki iken, e, altı bin iki yüz yetmiş altı daha geliyormuş seviye atlatınca. Neler geliyormuş abi? Mızrağı artı bin sekiz yüz on dokuz, yaya artı iki bin yüz seksen üç, av tüfeğine de artı iki bin iki yüz yetmiş dört abi. Yani, e, bir efsanevi pompalı aldığını düşünürlerinin gerçekten ortalığı böyle yok eder abi. Gerçekten yok eder yani. Zaten kullandığımız şurada gördüğünüz, e, savaş ekipmanlarımız da baya baya tam bir atak üzerine kurulu olduğu için gerçekten yok eder yani. Şimdi huzurlarınızda bir buçuk sene sonra ilk on beş seviye karakterimi, e, iki yüz bin altın vererek basıyorum abi. Hadi kanalımız için, e, hesabımız için hayırlı uğurlu olsun diyerekten bastım abi. Vallahi on numara oldu ya. Gerçekten çok güzel görünüyor abi. Bakayım. Aynen iki bin iki yüz, ne iki bin iki yüz ya? yirmi iki bin yedi yüz otuz yedi falan, baya baya çok güzel. Of of of. Av tüfeğinin hasarına bakın gençler. on bir bin üç yüz altmış dokuz. Şunu bir seçelim abi.
Şöyle bir döndürek döndürek bir şey yapak. Ya gerçekten yemin ediyorum var ya, bin beş yüz jetonu biz nasıl biriktireceğiz ya? bin beş yüz jetonu biriktirip bu karakteri on altıya nasıl basacağız? Kaç para istiyor? dört yüz bin mi? Vay anam. dört yüz bin istiyor abi. Bu ne demek? Ya oyuna para yatıracaksın ya böyle iki üç ay boyunca e, paranı hiçbir şekilde harcamayıp ancak karakteri öyle basacaksın. İki seçenekten biri. E, malum biz de oyuna para yatırmadığımız için şu zamana kadar yapacak bir şey yok. Biriktireceğiz. Hem jeton hem para biriktirip karakteri on altıya basacağız. Neyse, lafı çok uza-, uzattık. E, şimdi Larry'nin savaşına geçelim. iki üç maç atarız. Büyük ihtimal iki atarız da. Bakalım işte hasarında ne gibi artışlar var. E, çevikliğinde değişiklik var mı vesaire. Larry'nin savaşında görüşmek üzere ama ondan önce şöyle bir like'larımızı atalım gençler. Sonra gönül rahatlığıyla savaşımızı izleriz. Herkese iyi seyirler. Evet dostlar, otuz beşlik, e, ne derler tekli savaşta, e, savaşımız başlamak üzere. Nasıl bir giriş oldu bu ya? Her neyse abi, bakalım karakterimizi on beş seviyeye taşıdık. Hasarına canına iyice bakmak istiyorum abi. Eminim ki, e, baya baya değişiklikler göreceğiz. Çünkü altı bin, e, hasar, dört binde can geldi yanlış hatırlamıyorsam. Hadi bakalım hayır olsun. E, bizde iki tane şey gözüküyor gençler. Can barı gözüküyor ama bizim karşımızdaki düşmanlara öyle gözükmeyecek. Bu arada internet bir kere düzgün durursan gerçekten sana pasta alacağım abi. Lan gittik korumaya öleceğiz. Bak korumaya öleceğiz. Heh, ölmedik. Bana bir tane pompalı ver. Adamsın be. Gençler, L'nin en çok vurduğu silah pompalı olduğu için efsanevi pompalı çıkması var ya, bizi ne kadar ileri atacak. Ee, onu görmüş olacağız. Bir tane adam görelim de abi. Pat. Vurduk, tutmadı. O tutsaydı var ya. Ama gençler of. Abi yay hasarına bakar mısın? Kardeşim nereye kaçıyorsun? Seni şöyle bir patates edelim. Etmedik valla. Tamam oradan kaçtın. Hadi bundan da kaç. Oğlum adam ciddi ciddi kaçıyor. Hadi gel bundan da kaç. Ee, ne oldu? Direkt kafana yedin mızrağı, sonra lobiye gittin. Hadi Allah'a emanet ol. Ee, on yedi kişi var. Şöyle alanın ortasına doğru gidelim. Şununla bir tane birinin kafasına vurmak istiyorum ya. Lan oğlum boşa sıkma, yerimizi belli ediyoruz. Bak burada silah sesleri duydum. Kapışıyorlar zaten. Hop bir tane kafana vurayım. Direkt canını yedik. Direkt. Abi yalnız var ya, gerçekten fark ediyor gençler. Mesela şurada on beş seviye bir tane ee, Oli var. Bakalım ona ne kadar vuracağız. Sen bir öl dostum ya. Oğlum son anda kaçıyorsunuz. Hiçbirinizi tutturamıyorum var ya, çıldırıyorum ya. Bakalım. Of. Ya bildiğin adam, adama bak, direkt can bastırdık. Gördünüz mü? Mükemmel abi, şuna bak, bir vuruyorsun canının üçte ikisi gidiyor ya. Şöyle biraz da tarasak gerçekten güzel olacak ama tarayamıyoruz bir türlü. Şöyle bir tane daha vurayım. Vallahi adamı bildiğin kevgire çeviriyoruz. Bildiğin öyle yani. Bir tane daha vurayım. Ulan bir tanesi de tutmaz mı be? Kardeşim buradaki otları illaki bitecek değil mi? İllaki bitireceksin yani buradaki otları. Geliyorum, sakin ol. Bir tane daha vurayım sana şöyle. Sen şuradaki otlara kaçacaksın, eyvallah. Eyvallah. Yakalayabilir miyim seni? Vallahi biraz hasar verdim ama yeterli değil.
Şu şekilde bir combo yapsam sana. Abi Oli'ler gerçekten sıkıntı ya. Oli ile Fuzi zaten Allah'ın belası olduğu için fazla da uğraşmamak lazım bunlarla. Onu yakalayabilir miyiz? Yok abi. Onu çalılardan uzak bir yerde yakalamamız lazım. on altı seviye Donna var burada. Oy oy. Bakalım ne ol-, neler olacak. Yalnız var ya, adama çok sağlam hasarlar verdik. Bunlar bu arada takım olmuş burada gençler. Bu bot mudur nedir ya? Baksana adam bot gibi oynuyor aynı. Gel kardeşim gel. Or- oradan öyle vurulmaz gel. Şöyle sıçrayacaksın. Hoppala deyip bir tane vuracaksın ama tutmadı. Oğlum Donna'nın da hasarı fazlaymış he. Gel bakalım buraya. Şöyle ben sana biraz daha saydırayım abi. Şimdi oradan kaçma zamanı. Bak görüyor musun? Herkes vurunca aynı aynı yerden vuruyor gençler. Yalnız az kalsın buna tek atıyorduk he. Ondan kaç, ondan kaç. Ay Allah seni bildiği gibi yapsın. Şöyle bir tane daha kafanı vurayım. Üf, harika öldürdük kendimize. Neredeyse Lizzie, Fuzi, e, Nix, onun dışında Skippy gibi canı az olanlara tek atabilecek düzeyde e, gücü var. Şöyle ben bir yandan vurayım sana abi. Bak oradakini hiç görmedim. Onu direkt öldürmem lazım. Yoksa baya baya uzaktan uzaktan bitirecek işimizi. Tamam, onu öldürdük. Şimdi şu adam gelmeden benim canım ana her şeyi almam lazım abi. Sana da bir merhabalar diyelim. İki canı birden bastı bak. Adam ecel korkusuyla iki canı birden basıyor. Hop, bu da tuzağımıza yakalanıp geberdi. Abi on altı seviye Donna'yı artık öldürmemiz lazım ya. Bir el atın abi. Kurbanın bacağından tutun. Tutun. Heh, çok güzel, onu da öldürdük. Şimdi bizim Allah'ın belası kaldı. Vur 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 vur. Her şeyinle vur bana. Her şeyinle vur. Vuruyor musun dostum? Vur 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 vur. İyice vur. Şöyle onu da öldüreceğiz yakında. Çek abi, canı çek, canı çek, çek canı çek. Heh, kapat. O adamı ben her türlü havada da öldürürüm, karada da öldürürüm. Şöyle bir tane koyuyorsun kafasına. Sonra tarıyorsun, tarıyorsun ve ilk maçını yedi kille tamamlıyorsun. Abi gerçekten yani karakterin hasarını masarını görüyorsunuz değil mi gençler? on altı seviye Donna tanktır. Ee, kolay kolay ölmez. Bruce'dan bile yeri geliyor daha fazla can oluyor. Ee, ona rağmen on altı seviye Donna'yı kestik. on dörtleri kestik. Ee, arada sekiz dokuzlar da kayndı. Ee, kısacası ilk maçımız gerçekten güzel oldu. on beş seviye baya baya e, kendisini hissettiriyor. İkinci savaşa geçelim. İkinci savaşta bakalım daha dişli rakipler gelecek mi veyahut da daha güzel savaşlar olacak mı? Hep beraber görmüş oluruz. İkinci savaşta görüşmek üzere. Evet gençler, ikinci savaşımız da başladı. Şöyle bir efsane ve korumanın yanına gidip bir, ke- bir tane daha şey düşürebilir miyiz? Bir kere daha efsane bir pompalı. Hop, düşüremeyiz çünkü oraya Nix geldi abi. O zaman biraz uzaklaş. Alacağımız silahları da çalmasın. Şunları hemen topla abi, topla. Şu korumayı öldürek. Lan korumalar bana ne çektirdi şu iki oyunda ya, iki maçta.
Topla abi şunları, al al al, al hepsini. Bak yukarıda Louis var. Louis gelmeden öldür, çal şu canı. Herkes şu an var ya, herkes yüzde yüz efsanevi korumanın orada. Adam bak gitti direkt efsane koruma. Orada birini öldürdü abi. Biz oradaki efsanevi korumayı vurmadan önce iyice bir canımızı manımızı her şeyi bir garantileyelim. Çünkü orada herkes birbirinin canını yiyor abi. Bak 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 bak. Allah aşkına bak bak. Yiyin lan birbirinizi. Yiyin, aferin adamsınız. Ölsen de Allah senin belanı, tövbe estağfurullah. Gitti de ne verdi ya? Bomba verdi. Burada yalnız var ya katliam çıkardık gençler. Yemin ediyorum var ya. Hop seni de tuzakla öldürek. Pat. O da gitti. Kardeşim bak geldin yine çaldın. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Gel al buradaki canlar hadi. Artist. Ya var ya sinirimi bozdu. Geldi her şeyi çaldı. Her şeyi bak iki canını da alacak. Bak onu da al. Oh al onları al. Ben şuradaki mızrağı alayım abi. Al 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 al. Ben seni yakalamayayım. Bir de altın pompalı bulsam ben var ya üf orada kan gövdeyi götürür. Şöyle bir arkadan sıçrayıp suikast düzenledim, tutmadı. Arkada da adam var. Vallahi arada kaldım. Kaç abi şuradan. Heh. Onları çok müsait bir zamanda ben bir yakalayayım var ya. Geliyor musun dostum? Hop bam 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 bam. Baya baya canını yedim onun. O bir tane canını basacak. İki tane candan bir tane kalacak. Gel dostum gel. Gel. Kaçacağım bir yer yok. Ben seni yakalayacağım. Ama senden önce öldürmem gereken kişiler var. Tamam abi çok güzel. Sıkıştırmaya çalıştılar ama sıkıştıramadılar. Patates olup gittiler. Sıradaki gelsin lütfen. Yok mu sıradaki? İlla ben mi geleyim yani? Gençler bu arada like atmayanlar e, like'ını atabilir. Siz unutuyorsunuz, ben arada böyle hatırlatıyorum. Like atmayanlar like atabilir. Abone olmayanlar da e, abone olabilirler. Bu da on dört seviyeymiş. Gel dostum buraya. Şöyle bir tane kafana vuruyorum. Sonra şöyle bir tane canını yiyorum. İkinci canını da yiyorum. Şuraya da kapatayım kaçma diye. E neredesin? Geliyor musun? Tamam. Bak gördünüz mü? Bütün ekipmanlarımı, savaş ekipmanlarımı kullanarak iki canını da yedim Nix'in. Yani o derece fazla fazla e, hasarı var Larry'nin. Bir de elimde altın ve efsane pompalı olsa direkt böyle tak diye bir vuruşta bir canını alırdık. E, güzel oldu abi. Onu kovalayalım. Gördüm yukarıda. Kuyruğunu gördüm. Yavaş yavaş gidek. Zaten alana doğru koşuyor. Hop onu öldürmeye başardık. Şimdi gel buraya. Şöyle seni de öldüreyim abi. Çok güzel. Can almadan cansız bıraktık adamı. Oğlum sen geldin benim altın bombamı çaldın. Bir de oradan artistik yapma bana. Bakın şimdi gençler. Şurayı kapatıyorum abi. Şunu da al. Şurayı da kapat.
Şu an bende işbirliği yaptığını sanıyor eleman. Ama yanılıyor. Şöyle bir tane koy kafasına. Aa, Türkmüş lan bu da. Efe, eğer izliyorsan dostum kusura bakma. Gerçi videodayım, her türlü vuracaktım zaten. Şöyle uzaktan uzaktan vur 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 vur. Bir de üzerine atla. Ah, tutmadı. Neyse, hiç sıkıntı yok abi. Şöyle bir. Şöyle de iki. Onu da öldürdük. Hemen çek canları. Al abi onu da. Al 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 al. Buraya her türlü bir kişi yakalanacak. Ben şuradan bir kaçayım. Şöyle ben bir arkadan dolaşmış gibi yapayım gençler. Yakalanacağım. Hoppa! <laughs> Beyninizin yüzde yüzünü kullanırsanız böyle olur işte. İkinci savaşımızda on iki kille bitirmeyi başardık. Şöyle bir ee, ana menüye dönelim. Bu arada bin beş yüz kupa yapmışız. Ondan da lig ödüllerinden altın geldi. Güzel abi ya. Gerçekten Larry değiyor dostlar. Gerçekten değiyor yani. Şunu da hemen toplayalım. Skip'i falan verdi. Tamamdır abi. Bakalım haftalık etkinliği. on beş bin. Tamam. Kaç gün varmış? üç gün. üç gün boyunca ben bunu bir yirmi dört yirmi beş bine kasar. İlk beşe girerim abi. Ee, güzel güzel oradan da iki tane efsanevi sandığımızı açmış oluruz. Şunları da açalım. Klandaki hızlandırmaları da yapalım. Her şeyi videoda yapıyorum. Tamam abi. Şu lig ödüllerini de toplayak zaman kaybetmeden. yedi yüz altında buradan. Tamam. Şimdi gençler. E, Larry'i on beş seviye, yani on dört seviye Larry'den on beşe geçince baya baya farklılıklar gördünüz mü? E, veyahut da videoyu beğendiniz mi? Falan, yani ne düşünüyorsanız yorumlar kısmında yazın. E, videoyu beğendiyseniz de like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadardı. Beklemede kalın. Çok güzel içerikler geliyor. Farklı farklı bambaşka oyunlar geliyor. Ee, başka başka YouTuber'larla, sizin de arası, e, bu YouTuber'ların arasında çok sevdiğiniz YouTuber'larla da çok yakında güzel bir videolar gelecek. Ee, dediğim gibi sadece takipte kalın, abone olup bir de like at-, atmanız yeterlidir. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.